ABD'nin New Mexico eyaletinde Santa Fe kentinde yaşayan antikacı ve tarihi eser meraklısı milyarder Forrest Fenn, 3 yıl önce dağlık alanda sakladığı hazinenin yerini bulmak isteyenler için şifrelerle dolu bir şiir kaleme aldı. İlginç anılarını toparladığı Takibin Heyecanı adlı kitabında yer alan şiirde hazinenin yerine dair 9 ipucunun saklı olduğunu söyleyen Fenn, bunun sıradan bir hazine avı olmadığını, insanların doğal yaşamı keşfetmesini de amaçladığını vurguladı. Bu ilginç milyarderin yaptığını duyunca şok olacaksınız. Videomuza başlamadan önce bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yaklaşık 18 kiloluk hazinenin yıllardır biriktirdiği kıymetli parçalardan oluştuğunu belirten ancak değeri konusunda net bilgi vermeyen Forrest Fenn bütün dünyada ilgi uyandırdı. Yerli ve yabancı çok sayıda define avcısı şimdiden onlarca denemede bulundu bile. Santa Fe'li kuyumcu Mark Howard, Finn'in hazinesini aramak için şimdiye kadar 20'den fazla keşif gezisine çıktı. Howard, Finn'in sakladığı serveti bulduğu takdirde kuyumculuk mesleğinde kullanacağını belirtiyor. Amerikan basını ise gizli hazine konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazılarına göre Fenn, kitabının satışını arttırmak ve ününe ün katmak için çabalayan bir sahtekar. Böylesine kıymetli bir hazineyi insanlara hedef göstermenin inandırıcı olmadığını kaydedenler, hazinenin yeriyle ilgili Finn'in verdiği bilgilerin tutarsızlığına vurgu yapıyor. Sakladığı kıymetli parçaların koordinatlarını yalnızca Santa Fe'nin kuzeyinde Rocky Sıra Dağları ifadesiyle belirten Finn'in, Alaska'ya kadar olan geniş bir alanı kastetmesi bu yorumculara göre sözlerine gölge düşürüyor. Öte yandan ciddi olarak Forrest Finn'in hazinesinin yeri konusunda kafa patlatan yorumcular da oldukça fazla. Basındaki bazı haberlere göre Forrest Finn'den yeni Indiana Jones olarak bahsediliyor. 9 yaşından beri antika ve tarihi eserlere meraklı olan Fenn, ilk dükkanını 1970'lerde Santa Fe'de açmış. 1988'de böbrek kanserine yakalandığını öğrenen Fenn, doktorların kendisine biçtiği birkaç aylık süreyi en kıymetli eserleri bir araya getirmek için harcamış. Ancak kanseri mucizevi bir şekilde yenince biriktirdiği bu hazineyi gizli bir yere saklamaya karar vermiş. Finn'in hazinesinin başlıca ipuçları ise şöyle. Hiçbir zaman hazineyi gömdüm demedi. Bu da hazinenin herhangi bir yerde olabileceğini gösteriyor. Santa Fe'nin kuzey denildiğine göre daha güney kısımlarda vakit harcamamak gerekiyor. Hazine Fenn 79 veya 80 yaşındayken gömüldü. Bu da Finn'in bu iş için çok yüksek doruklara tırmanmayı göze alamayacağına işaret ediyor. Dolayısıyla dik yamaçlar, uçurumlar ya da çıkılması çok zor olan yükseklikler elenmeli.
Şiirde aramaya başlanacak alan için sıcak havanın bitmeye başladığı nokta tanımlaması yapılıyor. Hazine herhalde en az 1500 metre yükseklikte. Daha da aşağı noktaları aramak boşuna bir çaba olur. Fenn, şiirinin yanı sıra kitabındaki konu başlıklarının da işaretler taşıdığını söylüyor. Evet, bu videomuzu paylaşarak Fenn'in hazinesini bir Türk'ün bulmasını sağlayabiliriz. Haydi herkese iyi şanslar. Şöyle bir şey de var, yapılan araştırmalara göre 50 milyon dolarlık bir servetin gömüldüğü de söyleniyor. Şansınız bol olsun.